Ağlarsa anam ağlar ardımdan, göklerden ağıt yağar yağmurla. Ağlarsa anam ağlar ardımdan, göklerden ağıt yağar yağmurla. Dost yüzlü yalancılar kapımda, yalnızlık çırılçıplak koynumda. Dost yüzlü yalancılar kapımda, yalnızlık çırılçıplak koynumda. Gül çiçek kokan yanakları, ninniyle umut veren dudakları, hiçbir şeyde yok ana sıcaklığı. Anam, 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 garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, eller yaman. Anam, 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 garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, dünya yaman. Ağlarsa anam ağlar ardımdan, göklerde ağıt yağar yağmurla. Ağlarsa anam ağlar ardımdan, göklere ağıt yağar yağmurla. Dost yüzlü yalancılar kapımda, yalnızlık çırılçıplak koynumda. Dost yüzlü yalancılar kapımda, yalnızlık çırılçıplak koynumda. Gül çiçek kokan yanakları, ninniyle umut veren dudakları, hiçbir şeyde yok ana sıcaklığı. Anam, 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 garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, dünya yaman. Anam, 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 garip Sen yoksun yanımda, kime dert yanam, dünya yaman. Anam anam anam, garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, eller yaman. Nimet'in Dünyası'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bu şarkıyı, türküyü e, Gaziantep'ten oturan Nadir amcam, sevgili ve Fadime abla için söyledim. Bizzat özellikle tek bir çekim yapıp buradan kendilerine iletmek istedim. Şarkımı ve e, selamımı Nimet'in Dünyası olarak buradan kendine kucak dolusu selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.